Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar baştan gördüğünüz üzere unutulan efsane peki paylaşacağım. Yanımda Berk var. Hoş geldin Berk.
Hoş bulduk kanka.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk partımıza direkt geçtik. Yanımda tekrardan Berk var. Hoş geldin kanka şimdiden. Tekrardan.
Hoş buldum kanka.
Arkadaşlar <laughs> ben de konuşamadım.
Konuşamadım.
Arkadaşlar bu arada başlıktan gördüğünüz gibi konumuz unutulan efsanevi pek çok güzel bir yani. Onu hiç anlamamışsınız. Ben direkt ortaya başladım. Arkadaşlar kılıcımı attım bu arada. İleriki dakikalarda pekten bahsedeceğim.
Ben setimi ekleyeyim şöyle.
Pekin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gayet çok güzel bir pek.
Kanka direkt midir açtı. Aynı attım.
Kanka midden helal.
Tamam aldım. Bunu basayım şöyle.
Adamlar var midden.
Kaç. Kaç kaç. Topuk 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 topuk. Hiç şey yapma. Zorlama alırlar çünkü. Bizim setimiz çıktı.
Dur, şurada bir şeyler daha vardı sanki.
Şuna gideceğim ben. Sen git oraya, ben şuraya gidiyorum. Güzel. Tamam, ben full elmas gibi bir şeyim. Gel, sana setim var bu arada güzel.
Gel kanka, arkanda adamlar var.
Gel gel.
Şurada.
Al.
Nerede adam?
Tamam öldü. Al kanka sen şunu. Ha sana varmış gerçi. Atayım da lazım bir şey varsa al.
Tamam. Şurada bot vardı. Yok, aynıymış.
Olta var mı fazladan?
Kanka yok, bende var.
Sen ne yapıyorsun ya?
Şurada bir clean up var. Ben direkt oraya giriyorum. Setleri kötü adamların.
Şunu bir dakika. Ben gelemem, ölmezsin inşallah.
Yok. Şu adam biraz tryhard.
Evet, target edeceğim yani.
Seni de aldık güzel bir şekilde. Açık de görüyorsunuz video oyun oynarken zaten. Güzeldir pek. Gayet bayağı bir benim hoşuma gidiyor. Siz de hoşunuza giderse açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Tamam. Ben kanka full iron şey aldım.
Bu arada ölür müyüm?
Sen konuş.
Aşağı düştüm mü? Öldüm. Aa, ölmedim.
Ha tamam.
Tam da ortaya geldiğim bir bölüm. Gerçekten nasıl düştüm oradan da.
Sen şunu al bakayım ben.
Teşekkür kanka, bu arada gel ortadan, fazla ortadan buldum. Al.
Şurada adam var. Ben şunu alayım geleceğim kanka, bekle.
AFK arkadaş gel.
Değil ama aldım.
Al kanka şu ortayı.
Sen bana bir olta... Eyvallah.
Şurada bir adam var.
Peki de peki göster istiyorsan bir ya.
Direkt bunu atalım.
Peki göster bir rahatken oyun.
Şöyle arkadaşlar kılıçları gayet güzel. Bence gayet güzel. Sizin de hoşunuza gitmiştir umarım.
Helal. Ben bakıyorum pusuladan. Gel benimle.
Nerede adam?
Gel gel benimle gel. AFK büyük ihtimalle.
Arkadaşlar bu arada mikrofona inşallah cızırtı gelmiyordur. İlk partta gelip arkadaşlar düzeltmeye çalışacağım sonradan.
Tamam burada. Alırız bunu.
Adamı alırız.
Ben şunu bir oklayayım bir iki tur. Sen öldür onu.
Direkt hızlı gireceğim.
Sana salayım mı?
Anam Allah, az kalsın düşüyorduk.
Helal.
<laughs> Güzel bir oyun oldu.
<laughs>
Arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Arkadaşlar ikinci partta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Direkt chestleri toplayıp ortaya gireceğiz.
Sal biz oyun.
Ortaya gireceğiz derken yanlış anlamışsın. Direkt ortaya başlayacağız. <laughs> Neyse siz anladınız. Arkadaşlar bu peki tekrardan söylüyorum, açıklama kısmında var. Direkt onu indirebilirsiniz. Arkadaşlar veya bulamayabilirim de bulursam koyarım. Pack'in ismini de göstereceğim birazdan.
Ben de var, ben sana veririm linki.
Direkt güzel bir set çıktı buradan, gayet iyi. Şunları giy.
Kanka ortaya lootlayalım direkt, gel ya. Uzatma hiç.
Sen topla kanka, orada da adamlar var. Geliyorum. Şu chest'ten şeyler çıktı. Ortada vardı orada.
Bak.
Şu adamın bayağı güzel bir aldık.
Ya tamam.
Şu adamı almamız lazım.
Benim klavye sesim çok geliyor bu arada, kusura bakmayın.
Geldim abi. Sen onu alırsın.
Geldi.
Ben de bunu buluyorum.
Geldim buna geldim. Toplu gezelim ya. Tam öldü.
Tamam, bu da öldü.
Boltam var mı fazladan?
Kanka yok ama chest'te vardı, sen almadın mı onu?
Şu şey almamış ya. Dakika, şu şey alacağım.
Şurada adamlar var. Ben bunları keserim. Elmas kılıç çıkarttı adam büyüyor. Ama canım azaldı.
Kanka can alayım istiyorsan.
Neden elmas bot buldum ve elmas set oldum.
Aldım.
Bu arada ne oldu öyle anlamadım.
Dalma, benim canım iyi.
3 canım var. Yemeğim de yok.
Kaç kaç, gel gel kanka, şey vereceğim. Cep falan vereceğim. Gel arkandayım bak. Al.
Of, yemek var mı?
Var.
Tamam. Şunu diyeyim peki direkt göstereyim.
Yok. Cool.
Peki göstereyim arkadaşlar size. Direkt şu aquatic.
Of.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada teşvik klasörümü sizlerle paylaşayım mı? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim.
Burak kanka al şunu birini. Al şunu birini.
At. Eyvallah.
Şunu da al.
Adamlar nerede? Tamam, buna bana lazım değil.
<laughs> Ha, değil mi? Tamam o zaman. Şuraya şuraya aldım.
Şurada adamlar var. Gel kanka.
Anam zombi.
Bu adamlar neden base'de pusuyor gerçekten anlamıyorum. Dünkü adam da base'de pusuyordu. Garip.
Kanka selamünaleyküm be.
Sen alırsın onu kanka. Ama oradan demir yedim.
Tamam sal bana bunu. Aldım. Ha yapı var, onu alayım ben. Şunu da alayım. Ateşleyelim, içelim.
Diğer adamlar bir takım kalmış. Onları da alırız. Şurada ortadalar onlar da.
Bırakayım mı?
O elmas set kanka gel, iki kişiler bir de. Biri base'de.
Geliyorum bir dakika. Çok hemen gitme de.
Biri yarı elmas set.
Ben gelemedim daha, gelemedim.
Diğeri ne gitti? Abo.
Ben öldüm büyük ihtimalle. Şunu al yesene.
Diğeri aşağı düştü bu arada. Kanka gel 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 gel.
Attım. Alsın, attım yapılıyı.
Tamam.
Tamam.
Alırım ben bu yapılı. Geliyorum.
Tamam cici.
Bitti mi?
Kolaydı.
Çok fazla bir kill olamadı arkadaşlar. Güzel bir oyun umarım izletmişizdir. Üçüncü partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, üçüncü partımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar burada videoyu 4 part yapacağım kısa olmaması için. Direkt ben de şunu alayım. Her zaman aynı chest'e gelmek zorunda mıyız belki?
Harbi biz niye herkese çözdürüyoruz?
Direkt bloğumu alıp gidiyorum ben ortaya.
Bende Ender Pearl var. Kuru kafadan çıktı.
Wow. Önümden bir fireball çıktı.
Gel ortaya gidelim direkt ya. Benim setim yok zaten. Hayır, hesapla yan olduğu için kit falan.
Şimdi arkadaşlar bu arada Berk'in yeni hesabı. Kanka bu arada arkamızda adamlar var. Kanka sana kafalık atabilirim gel.
Kaç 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 kaç, alma.
Kanka al şu kafalığı.
Alma alma kaç.
Al kafalık attım.
Tamam ortaya gidiyoruz gel.
Tamam.
Toplu ortaya.
Arkadaşlar bu arada Berk de gayet iyi oynuyor Minecraft'ta.
Ona. Ona.
Oha, what?
Bunu banlatın, bunu banlatın.
İsmi ne bunun?
Şunu acilen banlatın. Onu banlatın kanka.
Şuna bak. İsmi ne bunun?
Hileyi görüyor musun?
Allah!
Bilmiyorum. Manyağa bak.
Tam Mama Coco. Tam video zamanında çıktı adam.
Banlatalım bunu ya.
Gayet güzel.
Yetkileri alsana bunu sen.
Ölüyor. Ben şu adama... Allah! Kanka hileye çabuk gel. Hile canı çok az.
Geldim.
Attım aşağı be.
Helal. Al şu yapının birini canına.
Hileyi de kestik demeyiz. Başlığı da yazarız bunu. Güzel bir şeyler yaparız. <laughs>
Kanka test tüpek açtık.
Aslında bunu yazmam kesinlikle de. Bu arada bana pink girdi kanka. Yok bana girmemiş.
Bana da girdi, server'a girdi.
Şu an gene girdi.
Yine girdi.
Şu an çok garip pinkler giriyor.
Son oyuncu yapma, son oyuncu. Onam.
Kanka adamların bunların canı çok az.
Son oyuncu bunu bize yapma.
Bu arada ben de bu videoyu desteğe atacağım büyük ihtimal.
Tamam da öldü. Bu ne yapıyor? Birader sen ne yapıyorsun?
Kanka sıkıştır sıkıştır. Ne yapıyor? <laughs> Çaldım bu arada.
Öldü. Lan çaldın. <laughs> Fark ettim.
<laughs> Daha kaç kişi kaldı?
Şuradan bakayım.
Bir kişi daha kaldı.
Stop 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 stop.
Gel şurada orada.
Pusulam yok.
Kanka şurada şurada.
Benim pusulam nerede? Bir dakika kanka elmeyeceğim.
Benim de yok. Yok varmış.
Bekle. Ha, kanka şuna bak yerde. Bak bak gel gel. Gel gel. Akıllının biri buraya ender yapmış.
Adammış. Direkt 3. partta çıkacak büyük ihtimal bu adam ikimiz almazsa. Şu an atlayayım ya.
Sal. Attı bir yere.
Video. Videoda yazamıyorum ki. Mute yemişim nedense. Nasıl mute yediğim ki ben acaba? <laughs> Yapamadım.
Ben alacağım kili.
Abi bak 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 şakala bak. Arkadaşlar dördüncü partimize hemen geçelim. Evet arkadaşlar dördüncü partimize yani son partimize geçtik. Arkadaşlar bu arada pekten de bahsedeyim biraz nasıl oldu bana göre. Bence gayet çok iyi. Berk'leri de var bu pek. Ona göre bence çok iyi. Bu peki de bana Berk önerdiği için ona da çok teşekkür ederim.
Ben de şuna bekleyeyim.
Bu peki Berk öğrendi bana.
Eyvallah canım.
Ben gel şuraya gidelim gel.
Ben şöyle bir şey yapar mıyım? Bak bak. Burak bu ben nasıl? Oraya mı?
<laughs> Ben de oraya gidecektim.
Onu sen al. Ben direkt ortaya açacağım. Ortaya alacağım.
Tamam kanka.
Oy. Niye böyle oldu? Şu an sessizlik oldu arkadaşlar. Direkt giyelim. Ben güzel setim var kanka. Sana da bir şey atabilirim. Gel kanka istersen. Kanka adamlar ver. Çabuk kaç.
Bir de bana bak.
Kaç kaç kaç. Al şunları kanka al.
Chestplate lazım kanka bana ya.
Yok. Kanka gel şunu da var. Gel gel gel. Alırız bunu.
Bir dakika bir dakika. Hayır gitme gitme ölürsün bak gitme dur.
Tamam chest var.
Beni bekle. Oradan bir chestplate.
Chest'ten bir chest çıktı kanka. Çıktı.
At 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 at.
Al kanka şunu.
Gel. <laughs>
<laughs>
Kendine güzel iyi alıyor ya.
Tabii oğlum.
Dur sal. Şuraya şöyle bir tane atayım.
Ucuz yırttılar. Bu ne yapıyor burada? Adam güzel uçtu bu arada. Kanka çok yol çek. Şu arkadaşı ben alayım. Çünkü güzel çaldım.
Helal. Şuraya yeni basın. Ya bir şey olmaz, önemli değil.
Gel kanka araştıralım mı direkt? Allah düşüyordum az kalsın, dikkat et sen de.
Düşüyordum oy. Gidiyordum. Ben kanka şurada adam var. Gel şuna gidelim. Ben buna gidiyorum. Sen git hadi gel beraber gidelim ya. Yaprak yaprak.
Arkadaşlar bu arada ilerledikçe Discord sunucusunu açacağım. Daha yeni açmayacağım. Discord sunucumuzu da ilerleyen zamanlarda gelmeyi unutmayın. Gelirseniz gerçekten çok ama çok sevinirim. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videoya like atarsanız gerçekten çok ama çok sevinirim.
Bir dakika şu elmayı yiyeyim. Bir dakika bekler misin?
Videoyu kanalıma abone olmanızı falan istemiyorum. Ama montajda koyuyorum. Efektlerle. Ay boğazım.
Ortaya gelsen ortada team var.
Ben kanka birini alıyorum. Aldım. Son iki team bir de bir kişi kalmış. Ha, geri kaç istersen.
Dal kanka.
Kanka bu lan. Kanka ben diğerini kestim.
Tamam bu öldü. Ben de bunu kesmedim çaldı adam.
Tamam bu da arkadaş burada.
Neyse dal buna da. Tamam öldü. Ben alacağım.
Ölecek misin?
Al. Gel lobiye gidelim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lobide pekten daha çok bahsedeceğim. Lobide görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinizden çok çok teşekkür ederim. Umarım videomu izlerken zevk almışsınızdır. Pekten de biraz bahsedeceğim. Peki tekrardan göstereyim. Bu arada aşağıda düştüm. Pekimiz gördüğünüz aquatic. Arkadaşlar yorumlarda açıklamada bulabilirsiniz. Ay. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız videoya da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.